Merhaba sevgili dostlar. Bugün biliyorsunuz Türkiye'nin gündemini işgal ediyor. Kim o? Gülşen. Gülşen'den bahsediyorum. Gülşen sanatçı, şarkıcı biliyorsunuz. Bir söz etti. Özellikle İmam Hatip camiasını ayağa kaldırdı. İmam Hatipler haklı olarak tepki gösterdi. Çünkü kullandığı ifade yenilir, yutulur cinsten değildi. Resmen İmam Hatiplere sapık dedi, sapkın dedi. Peki ama gerçekten son dönemlerde İmam Hatiplere yönelik bu ifadeleri duymaya başladık. Sadece Gülşen'den de değil, farklı kesimlerden duyuyoruz. Hatta hatırlayın, bir cemaatin çok ünlü bir ismi, önde gelen bir ismi de İmam Hatiplere çocuklarınızı göndermeyin, sapıtıyorlar, sapık çıkıyor demişti. Tabii o bu anlamda dememişti. Gülşen'in kastettiği anlamda bir sapıklıktan bahsetmiyorum. O itikadi anlamda ehli sünnete riayet noktasında kastetmişti. Bir başka yazar daha önce emekli bir subayda olan, ordudan ayrılma bir yazar, stratejist de İmam Hatipleri sapkınlıkla suçlamıştı. Enteresandı. Peki ama İmam Hatiplere yönelik bu alerji nereden geliyor? Biraz buna cevap arayacağım. İkincisi Gülşen tutuklanmalı mıydı sorusuna da kısaca cevap vereceğim. Hemen belirtelim, İmam Hatipler bu ülkede tek partili yıllarda aslında kapatılmıştı tamamen. 30'lara kadar çok az kalmıştı. 30'larda tamamen kapatıldı. 50'lerde ancak cenaze yıkama imamı olarak açılmışlardı. Ve arkasından da 1974'te Erbakan ve Ecevit koalisyonunda Erbakan'ın büyük girişimleri, MS Milli Selamet Partisi'nin çabasıyla ancak üniversite ve lise hakkı elde etmişlerdi. Arkasından 28 Şubat sürecinde ise katsayı ve benzer engellemelerle üniversite hayalleri suya düşürülmüş, pek çok bağışlarla yapılan İmam Hatip Okulu'na el konulmuş, başka okula çevrilmiş. Çünkü İmam Hatiplerin önü kapanınca talebe sayısı da hızla düşmüştü. Arkasından AK Parti dönemlerinde İmam Hatipli bir başbakan ve İmam Hatipli bir cumhurbaşkanı olan Recep Tayyip Erdoğan döneminde de İmam Hatipler yeniden ihtişamına kavuştu ve bugün binlerce İmam Hatip, yüzlerce İmam Hatip Lisesi var ve binlerce mezun veriyor. Hayli de başarılılar. Artık bu ülkede İmam Hatipli bir cumhurbaşkanı var, hakimler var, savcılar var, bürokratlar var, valiler var. <clears throat> Şimdi bu olayın bir tarafı. Bir tarafı evet, devlet yıllarca devleti yöneten bazı çevreler, katı laikçiler, Kemalistler ne derseniz deyin, İmam Hatipleri bir tehdit olarak gördüler. 28 Şubat kafası öyle görüyordu. Arkasından da bu ülkede o kafayı millet tasfiye etti, sandığa gömdü ve İmam Hatipli birini Cumhurbaşkanlığına kadar taşıdı. Bu defa da bazı cemaatlerden ve bazı işte sanatçı olarak gözüken bazı çevrelerden, hatta sapkın olan LGBT derneklerinden İmam Hatiplere yönelik kapatılsın sözleri duyuluyor. Ya da çocuğunuzu göndermeyin çıkışları geliyor.
Hemen belirtelim. Bakın Gülşen'in ifadesine gelecek olursak, Gülşen alenen İmam Hatiplere hakaret etti, saldırdı o ifadesiyle. Bunu kabul edelim. Bu yenilir yutulur bir ifade değil. Türkiye'de bu ifadeyi İmam Hatipleri çıkarın mesela, aynı ifadeyi başka bir inanç mezhebi, başka mezhebi bir inanç veya başka dini bir inanç, hatta ideolojik bir kesime yönelik kullanın, Türkiye'de başınıza gelmeyen kalmazdı. Mesela şu anda ölmüş gitmiş Mustafa Kemal Atatürk'ü koruma kanunundan dolayı 4000'e yakın insan hakaret iddiasıyla hapiste. Yani düşünebiliyor musunuz? Mustafa Kemal Atatürk yaşamıyor. Ama onu koruma kanunu muhalefetten dolayı insanlar bir cümle kurmuşlar veya bir paylaşım yapmışlar, hapisteler. Öbür tarafta yine hatırlayın, Güner Ümit diye bir televizyoncu vardı. Yıllar önce Aleviler hakkında asla tasvip etmeyeceğimiz saçma sapan bir ifade kullandı televizyonda yanlışlıkla. O da espri yaptığını söylemişti. Ama adamın televizyonculuk hayatı bitti. Yani linç edilmekten zor kurtuldu. Tepkiler haklı mıydı? Haklıydı. Şimdi geldiğimiz noktada baktığımız zaman bakın Avrupa'da da siz Nazizmin lehine, Hitler'in lehine cümle kuramazsınız. Yahudiliğin aleyhine bir cümle kursanız anında hem mesleğinizi, ekmeğinizi kaybedersiniz hem hayatınız sönebilir. Hani dünyada da böyle kırmızı çizgiler vardır. Şimdi Türkiye'de ne hikmetse sadece belki de Müslüman kesimin mezhepleri, Müslüman diye tarif ettiğimiz aslında çoğunluğu oluşturan kesimin okulları, çocukları, kıyafeti eleştiriliyor, hakaret ediliyor, yasaklanıyor. Ama belki de buna sıra gelince bir anlamda ya bu kadar da abartmaya gerek yok. Olabilir bunlar deniyor. Ama bir başka kesime yönelik yapılınca hakaret veya eleştiri, sert eleştiri, herkes ayağa kalkıyor. Burada da bir çift standart görmüyor değiliz. Peki ama neden İmam Hatipleri diline doldurmaya başladılar? Bakın devlet İmam Hatipleri tehdit olmaktan çıkardıktan sonra LGBT dernekleri kökü dışarıda ve ödenek aldığı iddia edilen, İçişleri Bakanı öyle söylemişti. Bu dernekler açıkça hatta o çıplak bedenlerine bile İmam Hatipler kapatılsın diye yazdılar. İmam Hatipleri kapatılmalı diye pankart taşıdılar. Aynı şekilde laikçiler ve aşırı Kemalistler de bunu yaptılar, yapıyorlar. Hatta Gülşen'in paylaşımından sonra, açıklamasından sonra Gülşen'in gözaltına alma girişiminin üzerine bazı CHP'liler, ki Kemal Kılıçdaroğlu da derhal serbest bırakılsın dedi. Bazı CHP'liler Gülşen'e açıkça destek verdi. Peki Gülşen nasıl bu cesareti almış olabilir? Kendisi şu anda net özür dilemedi. Özür diye yaptığı açıklamaya baktığımız zaman lafı dolandırıyor ve yine de aslında kutuplaştıran bazı çevreler diye bazılarını suçlamaya çalışıyor ve net olarak özür dilemiyor.
Benim kanaatim bir, ya hakikaten de kusura bakmasın ama salaklığından ve cahilliğinden dolayı bilmeden bu ifadeyi kullandı ki buna ihtimal vermiyorum. Ya da çünkü daha önce de sinir uçlarını oynarcasına LGBT, sapkın LGBT filamasıyla, bez parçasıyla, bayrağıyla ne derseniz deyin onu giyerek çıkmıştı. Bu akımın LGBT yapılanmasının kimlerin beslediğini, desteklediğini biliyoruz. <clears throat> Veya dikkat çekmek için yaptı. Ama ne olursa olsun hakaret etti. Peki bazı cemaat önde gelenleri, cemaat ünlüleri, cemaat sözcüleri, yani tarikat ve cemaatlerden bahsediyorum. Onlar niye karşı çıkar? Bakın aslında Gülşen'in desteklediği LGBT örgütleri de Türkiye'de Müslüman bazı cemaat ve tarikatların da ortak noktası şu. İkisi de adam devşiremem diye İmam Hatiplere karşılar. Ne demek istiyorum? Çünkü LGBT dernekleri daha ortaokul, ilkokul, ortaokul, lise çağındaki çocukları devşirmek istiyor. Sapıtmak istiyor. Bugün ciddi bir propaganda altındalar ve liseleri, ortaokulları mesela LGBT'ye katmak istiyorlar. Cinsiyetsizleştirmek istiyor. Bir proje yürütülüyor. Bu Batı ve emperyalizm destekli bir proje. Ciddi kaynaklar ayrılıyor. Dolayısıyla Gülşen de bunların bir parçası olabilir ki LGBT bayrağıyla çıkmış birisi. Çünkü İmam Hatip'e gidenlerse LGBT'ye belki o kadar asker vermiyorlar, militan vermiyorlar ya da çocuklarını göndermiyorlar. LGBT'yi hatta bir anlamda dışlıyorlar. Bunun için LGBT'nin de parçası olan Gülşen, belki de LGBT yapılanması Gülşen'i kullanarak bunları söyletiyor. Peki Müslüman olduğunu cemaat söyleyen cemaat ve tarikatlar, bazı hepsini kastetmiyorum. Onlar niye İmam Hatipleri çocuğunuzu göndermeyin diyebilir? İmam Hatipleri tehdit görebilir. Onlar da yine kendi hurafe ve bid'atlerine karşı İmam Hatiplerin bunu yutmayacağını, beyinlerini kiraya vermeyeceğini bildikleri için olabilir mi? Yani iki kesimde kendine adam devşiremeyeceğini bildiği için belki de İmam Hatiplere karşı çocuğunuzu göndermeyin, İmam Hatipler sapık diyorlar. Bu parantezi kapatıyorum. Peki cezaevine gönderilmeli miydi, tutuklanmalı mıydı? Hemen şunu söylüyorum. Ben şahsen, yani ölmüş gitmiş Mustafa Kemal Atatürk hakkında bile konuşan, yazan, çizen ya da hakaret eden, eleştiren birinin hemen hapse tıkılmasına, 3000-4000 kişiden bahsediyoruz. Hapse tıkıldığı bir ülkede Alevi kardeşlerimize, Yahudi, Ermeni kardeşlerimize söz söylendiği zaman anında tutuklandığı ve toplumun ayağa kalktığı bir ülkede eğer sadece İmam Hatiplere ve çoğunluğu oluşturan ehli sünnet Müslümanlarına yönelik hakaret edilince tutuklanmazsa burada bir çifte standart görürüm. Sırf bunun için tutuklanmalıdır diyebiliriz. Bakın sırf bunun için çifte standart istemiyorsak ya da şunu diyeceğiz. Hayır kardeşim, bu ülkede hakareti suç olmaktan çıkarmalıyız. Atatürk'e eleştirmek de özgür olmalı.
O zaman Alevi hakkında da, azınlık hakkında da, başka dinler hakkında, inançlar hakkında da, mezhepler hakkında da aynı esprileri yapabilecek miyiz? Yaptığımız zaman aynı tavrı göstereceksek, hiç kimseyi cezaevine tıkmayacaksak ben varım. Gülşen cezaevine girmemeli. Bakın girme, ben özgürlükçü birisiyim. Ama siz Atatürk'e hakaret etti diye 4000 kişiyi içeri tıkarsanız, başka mezhep ve inançtan olanlara azıcık veya tamamen hakaret etti diye birilerini haklı olarak tepki gösterip hapse ve cezalandırmaya kalkarsanız, Gülşen de bir kesime ağır hakaret ediyor. O zaman ne diyeceğiz? Yani Gülşen'e ayrı, onlara ayrı diyemeyiz. Dolayısıyla sırf bu yüzden Gülşen de girmeli ve bedel ödemeli. Bu sözlerin bir bedeli olmalı derim. Öbür taraftan asıl ceza bence şu olmalıydı. Olmalı Gülşen hakkında. Bakın ben bir araştırma yaptım. Gülşen cezaevine girdikten sonra, bu mesele patladıktan sonra ilginçtir. Gülşen'e en çok, Gülşen ve Gülşen gibi tiplere en çok meydana açan, konser verdirenlerse ilginçtir. Bazıları da İmam Hatip mezunu olan muhafazakar belediye başkanları, muhafazakar partinin belediye başkanları en çok onlara destek vermiş, yer açmış ve kaynak aktarmış. İlginç değil mi? Ama Gülşen onlara hakaret ediyor. Bakın kıyafetini, düşüncesini, okulunu aşağılıyor. Burada çıkartılacak bir ders var. Dolayısıyla Gülşen'in çalıştığı ajans, şirket, her neyse Gülşen'in kendisi artık bence nasıl ki Güner Ümit tarih sahnesinden silinmişse bir hakaretinden dolayı, bence Gülşen de bu şekilde artık adam yerine konulmamalı, konserlere çağrılmamalı. Sadece Gülşen değil, Gülşen gibi bu topluma tepeden bakan ve aşağılayan, hakaret eden bütün sanatçılar için söylüyorum bunu. Bütün toplumun önünde gelenleri, yazar, çizeri, sanatçısı için söylüyorum bunu. Bunun bir bedeli olmalı. Bu bedeli de ademe mahkumiyetle, yani yalnızlığa mahkum ederek yapılmalı diye düşünüyorum. Yoksa cesaret buluyorlar. Ve bu da çözüm değil, onu da söyleyeyim. Hapse atmak da çözüm değil. Asıl çözüm bir de şu. Bakın son aylarda çok sık konser iptali duymaya başladık. Peki ama önce izin veriliyor, izin çıkarılıyor. Ne hikmetse sonra iptal ediliyor. Ve toplumda maalesef gayrimeşru yaşantı, özellikle sapkın diye tarif edilen belli kesim, belli odakların yapılanması, LGBT gibi unsurlara ciddi ön açıldı. Onlar desteklendi, yasal güvenceye kavuşturuluyor, cesaretlendiriliyor ve bu tarz Gülşen ve o kafadaki sanatçılara önce konser izni veriliyor. Uyuşturucu ve sapkın derneklerin cirit attığı bu etkinlikler daha sonra yasaklanınca da ortalık ayağa kalkıyor. Ya bu işi adam gibi yapmayı da öğrenemedik. Yani baştan incelenebilir pekala, incelenebilir ve ona göre izin verilir veya verilmez. Yani duymadığımız isimleri bu şekilde duymuş da oluyoruz. Toplum da duymuş oluyor. Dolayısıyla Gülşen'e verilen hapis cezası gerçekten Orantısız bana göre, orantısız gibi gözüküyor. Gerek yoktu hapse tıkmaya. Dediğim gibi sadece belediyeler, hele hem de muhafazakar belediyeler, İmam Hatip camiası konserine gitmese, değil mi? Başörtülü kızlar İmam Hatipler konserlerine gitmese, muhafazakar partilerin belediyeleri adam yerine koyup konser verdirmese, Kültür Bakanlığı destek vermese aslında en güzel ceza bu olacak. Ama biz hala bence bunun farkında değiliz. Dolayısıyla tekrar altını çiziyorum. Türkiye gariplikler ülkesi. Herkesin kendine göre bir kutsalı var. Kendine göre bir değeri var. Ancak kendi düşüncesinde, kendi mezhebinde, kendi anlayışına hakaret edilince ayağa kalkıyor. Bir başkası, bir başka kesime yapılınca o zaman ayağa kalkıyor. Ama şunu öğrenmemiz gerekiyor en nihayetinde. Bu ülkede birlikte yaşamak istiyorsak, kardeşçe yaşamak istiyorsak, barınmak istiyorsak hepimiz bir başkasının değerine saygı duymalı, kıyafetine saygı duymalı, inancına hor görmemeli, hakaret asla etmemeli ve bu şekilde birbirimizi anlayarak ancak yaşayabiliriz. Ben Gülşen'in kıyafetinden dolayı asla hakaret etme hakkını kendime görmüyorum. Gülşen öyle giyinebilmeli, o şarkıları söyleyebilmeli. Ama o da benim bir İmam Hatipli olarak benim okuluma, benim inancıma, benim kıyafetime hakaret etme hakkını kendinde görmemeli. Ancak bu şekilde yaşayabiliriz. Yoksa bunun sonu gelmez diyelim ve hemen şunu belirtelim. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu arada <clears throat> Muharrem Coşkun YouTube kanalına abone olmayanları da aboneliğe davet ediyorum. Görüşmek üzere.